Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı şehir kuracağız burada. Yani şehir. Evet, yeni bir seri. Şehir kuracağız. Ben videodan önce sadece şurada ana yol ve birinci binamızın önünü yaptım. Bu şehrin amacı ne olacak? Buraya bir şehir kuracağız. Tamam mı? Ondan sonra şehri belediyesini falan kuracağız. Ne yapabiliriz? Bu şehri ne yapabiliriz? Başka bir şehir kurup savaş mı çıkarsa köylülerle? Olabilir. Belediye başkanı ben olsam da köylüleri işçi olarak mı çalıştırsam? Neyse, ne yapacağımızı şu anda bilmiyorum. Ama bir şehir kuracağız. İlk binamız 7 katlı bir bina yapacağım. Burası buradan girişi. Ondan sonra ama binanın girişi. Buraya kapı koyacağım. Tabii ki de şöyle. Hep yanlış yaptım. Binamızda şu elimde gördüğünüz malzemeleri kullanacağım. Başka bir şey değil yani. Evet. Burası böyle olacak. Buradan kapı girişini yapıp başlıyoruz binaya. Evet. Şimdi binamızın uzunluğu şimdi 1. Dur yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10. Evet. 10 blok buradan. Tabii ki de. Ama şöyle bir durum var. Buradan itibaren 10 blok. Tabii ki de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9, 10. Evet. Buradan devam ediyoruz. Aslında böyle kötü mü oldu ya? Neyse. Burayı 10 değil de 15 yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Heh. Burası 15 olsun çünkü biraz düşük durdu gibi. Heh. Şimdi burayı yine 10 blok tarzında. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20, 22, 23. Evet. Böyle herhalde. Bir de bakalım da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, işte 10, 11, 12, 13, 14. Neden böyle oldu bu? Durun bir eşit mi diye bakalım. Eşit gözüküyor mu? Evet arkadaşlar, binamız dikdörtgen şeklinde oldu. Şuradan yeri full şundan döşeyeceğim. Tabii ki de. Bu bölümde sadece bu bina işte 10 dakikalık çekeceğim bunu. Yani 10 dakika içerisinde yaptık, yapamam. Yarım kaldıysa ben onu evde tamamlarım video dışında ya da öbür videomuzda. Neyse, bir katını yapsak öbür katlarını ben diğer bölümlerde değil de video dışında yaparım arkadaşlar. Bu arada yeni video serisi Survival vardı. Onun birinci bölümünü attım. 2 ve 3. bölümü GG oldu yani. Herhalde, bilmiyorum, hatırlamıyorum kaçıncı bölümleriydi. İkinci bölümü ise onu çekmeye falan gerek duymam. Direkt bugün atabilirsem atarım arkadaşlar. Bugün dediysem yani belki bu seri şey olur yani. Direkt depo video olur. Depo video olarak da kullanabilirim bunu. Ama büyük ihtimalle o video serisinin birinci bölümünü ben sildim. İkiyi de sildim. O yüzden ben direkt ikinci bölümü eskilerini ne yaptığımı söylerim size. Üçüncü bölümü çekmiş yani ikinci bölümü tekrar çekerim ama eskiden ne yaptığımı da söylerim büyük ihtimalle. Neyse, bu evimiz böyle yeri arkadaşlar bu sizi sıkabilir. O yüzden ben bu videoyu keseyim hemen. Yeri doldurup yeniden geleyim.
Evet arkadaşlar, döndüm, hemen burayı da düzelttim böyle. Gördüğünüz gibi burası da çok güzel oldu. Aslında böyle çok güzel durdu ya. Evet. Bitti. Bu kadardı. Şaka da tabii ki de şaka yani. Çok şaka sandı yani illaki. Ama şöyle bir durum var. Buradan iki tane gözüküyor. Ben belki burayı video sonunda kazar, başka bir şekilli bir şey eklerim. Daha güzel gözükür. Neyse, bunun şimdi şöyle bir şey deneyeceğim ben. Şuradan bir başlayalım. Şöyle. 1, 2, 3. Herhalde şöyle olsa yapsak. Bir kat şöyle olsa, bir katın boyu bu kadar olsa güzel olur gibime geliyor. Evet. Bir katın boyu bu kadar olsa olur arkadaşlar. Şöyle mesela camları da koyduğumuz zaman. Renkli cam olsa renkli cam kullanacaktım ama yok maalesef. Evet, bir katın boyu bu kadar olacak arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Bundan başka hangi güzel blok var? Kahverenginin yanına yakışabilecek. Açık renkte şu kuarts bloğu güzel durdu mu? Kil mi daha güzel duruyor? Kuarts bloğu mu? Ama kuarts bloğu biraz daha güzel gibi duruyor. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bir katını bundan çekeceğim diyecektim de bir şey deneyeceğim yani. Buradan değil tabii ki de. Arkadaşlar şuradan kaç blok? 3 blok yükselmişiz. Yok. Bu kadar da hop. Şöyle 1, 2, 3 yaptığımız zaman evet. Buraya bir kuars daha koyacağız. 2 tane kuars olması güzel olur mu? Böyle hoş duruyor mu anlamadım ama şöyle bir şey olacak o zaman. Yapmamız gereken şu olsun. Bir merak ettim, böyle güzel duracak mı? Hayır ya, böyle kötü durdu. Orada güzel durmadı. Böyle iki kuars bloğu da pek güzel durmadı gibime geliyor da benim. Üstünü bununla mı kapasam? Yoksa beyazla mı? Şöyle bir durumuna bakalım evin. Şöyle. Hı. Böyle mi güzel duruyor yoksa bir de beyazla mı kapatsak? Ama katlar belli olsun diye beyazla kapatacağım arkadaşlar. Şeyle kapatacağım. Neydi bunun adı? Şununla. Evet. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şöyle dursun. Mesela bir kat için bu kadar harcadık da evet yanlış yapmışız arkadaşlar. Bu da benim için bir çözüm yolu. Yes. Evet arkadaşlar. Çözüm. Sonunda istediğime ulaşabildim yani. Bir tane kuarts koyarak daha güzel durdu. Şu arasında mı dursa kuarts yoksa direkt çizgi şeklinde mi yapsak? Direkt çizgi şeklinde deneyelim bir de. Ama evin içine girmiş olacak. Olmayacak bu sefer. Böyle güzel durdu ya. Neyse tamam. Böyle olsun. Şöyle bir şey deneyeceğiz tabii ki de. Buraya cam koyacağız da. 1 2 3 4. yerden bunu çıkartmayacağız tabii ki de, fazla oldu. Evet böyle 1 2 3 3 4 olmadı, 4 şöyle. Heh. Bu da tamam. Ama dur ya, ne yaptık biz? Bu neyin kafası ya? Kafayı bulduk. Neresi yanlış oldu? Ha evet. Mantıklı. Burayı yanlış yaptık. Ben de diyorum burada ne yaptım ki ben, niye böyle oldu? Şuralarını da kuvarstan yapacağım arkadaşlar. Ay, bundan değil. Kuvarstan. Evet böyle muhteşem durdu. Ama şunun kenarını çevirmeyi unuttuk. Hop, hop. Şöyle 1 2 3 4 ve kapat burayı. Koy iki tane kuvarts. Diyemiyorum kuvarts mıdır, kuvarz mıdır? Tam diyemiyorum ben nedense bunun ismini. Ama bunu buraya koyunca tabii ki de kötü bir görüntü ortaya çıkacak ama neyse. Şurasında bir hata olacak. 4 blokluk cam olur. Ama yapacak bir şey yok. Evet. Tek blokluk cam oluyor arkadaşlar burada. Neyse tek blokluk biraz daha güzel mi gözüktü ya? Şöyle bir bakalım. Evet böyle biraz daha güzel gözüktü gibime geliyor. Da bir bina, bir tane evde bu kadar çok camın olması bir garibime gitti ama neyse. Cam güzel duruyor ya. Cam güzel.
Burası niye böyle oldu? Bunlar olmadığı için mi? Burası çıplak olduğu için mi böyle? Ha tamam, bakın. Burada bir hata yapmışız. 1, 2, 3, 4. Heh. Şimdi dediğim gibi oldu. Konuşamadım. Bug'da kaldım. Evet, gördüğünüz gibi. Burası da güzel oldu. Şimdi şu kuvarsları koyalım. Yani temelini anladıysanız arkadaşlar bu videonun da sonuna gelsek olur. Çünkü 13 dakika oldu. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğeni paylaşıp yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.